Herkese merhaba, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz meyve baskılı dekoratif minder, 25 lira. Et dövme demiri, 27 lira. Cam kapaklı saç kavurma tavası, 34 santim boyutunda, 70 lira. Şef çelik satır, 40 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Tefal markasına ait tava, 24 santim boyutunda, 90 lira. 8 parça çelik tencere seti, toplam 296 lira. Emsan Troy emaye katlı kurabiyelik, 30 lira. Emaye 9 parça pişir ve sakla tencere seti, toplam 80 lira. Siyah kare fırın kabı, 20 lira. Kapaklı sıçratmayan mikser kabı, tanesi 9 lira. Patates ve soğan kovası, 40 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ekmek kutusu, 25 lira fiyatı. Korkmaz çelik tava, 24 santim boyutunda, 70 lira. Pedallı mini ev dikiş makinesi, 134 lira. Küçük takı çantası, 22 lira fiyatı. Elektrikli waffle makinesi, 2 yıl garantili, 79 lira. Çiçek desenli altılı peçete halkası, toplam 11 lira. Kitaplıklı duvar çalışma masası, 167 lira. Akel gözleme ve katmer sacı, 2 yıl garantili, 159 lira. Saçaklı dijital halı, 140 a 200 santim ölçülerinde, 15 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 4 gözlü asılabilir dolap, 30 lira. Desenli 6 adet büyük kase takımı, toplam 20 lira fiyatı. Kesme dondurma ve tatlı kaşığı, 12 lira. Emaye cam kapaklı karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 70 lira. Dondurma kasesi, tanesi 10 lira. Şafır çelik termos, 2 litre kapasiteli, 65 lira. 32 parça piknik seti, toplam 25 lira. 15'li yumurta organizeri, 8 lira fiyatı. Arzum midi fırın, 35 litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak tepsi ile birlikte geliyor, 399 lira. Büyük boy pembe çizgili baza altı hurç, 15 lira. Korkmaz çelik tencere, 26 santim boyutunda, 70 lira. Kumtel vantilatör, 130 lira fiyatı. Katlanabilir 4 ayaklı yer sofrası, 100 santim çapında, 60 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Çocuk odası sepeti, 15 lira.
Arzum epilasyon cihazı, 2 yıl garantili, 119 lira. Salata kasesi, tanesi 5,5 lira. 7 parça krema torbası ve duş seti, 20 lira fiyatı. 3 ayaklı abajur, 25 lira. Üçlü dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, 150 lira. Pratik salata yapma aparatı, 14 lira. İlkbahar çiçek desenli 6 adet servis tabağı, toplam 30 lira. Arnica toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 549 lira. Çift katmanlı 2 kişilik çadır, 239 lira. 13 parça porselen kahvaltı seti, toplam 40 lira. Kumtel cam ankastre set, 2 yıl garantili, 1499 lira. Pedallı çöp kovası, 30 litre kapasiteli, 40 lira. Şişme araba koltuğu yatağı, 45 lira fiyatı. 72'li kullan at krema torbası, 20 lira. 12 parça butik kahve seti, toplam 70 lira. 6 adet ateşe dayanıklı cam kupa, toplam 21 lira. İlaç saklama kutusu, 13 lira fiyatı. Paşabahçe ikili kare borcam tepsi, toplam 35 lira. Elektrikli sinek öldürücü, 149 lira. Farklı renklerde altılı sufle kasesi seti, toplam 20 lira. 6 parça standlı bıçak seti, toplam 40 lira fiyatı. 2 bölmeli temizlik seti mop, 60 lira. Yoğurt yapma makinesi, 2 yıl garantili, 119 lira. Paşabahçe 10 adet cam kavanoz seti, toplam 20 lira. Ahşap ayaklı kesme tahtası, 25 lira. Dekoratif üçlü ahşap raflı kitaplık ve saksılık, 20 lira. Doğal ahşap katlı dekoratif saksı standı, 30 lira. Lahmacun gözleme ve pizza makinesi, 2 yıl garantili, 499 lira. Altılı mutfak kurulama bezi, toplam 15 lira. Çelik un eleği ve 2 adet çırpıcı, toplam 20 lira. ABS ikili valiz seti, toplam 159 lira. Bambu tepsili cam kahve fincan takımı, toplam 40 lira. Ahşap ayaklı üçlü zigon sehpa, 80 lira fiyatı. Sinbo elektrikli ve ayaklı ızgara, 139 lira. Yoğurt mayalama güveci, 3 litre kapasiteli, 15 lira. Paşabahçe 12 parça meşrubat bardak takımı, toplam 45 lira. Çelik bıçaklı hamur kesme rulosu, 20 lira fiyatı. Ahşap merdane, tanesi 15 lira. Pratik toz alma fırçası, 7 lira. Ebeveyn ve çocuk mutfak önlüğü, 25 lira.
Dikdörtgen havuz, 4 ile 6 kişilik kapasiteli, 170 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 60 lira. Granit ocak üstü el tost makinesi, 55 lira fiyatı. Paşabahçe 4 parça hazırlık seti, toplam 40 lira. Şafır 7 parça dönen baharat takımı, toplam 45 lira. Atılı kapitoneli ve fermuarlı yastık alezi, toplam 24 lira. Günlük kadın ayakkabısı, 37 ile 39 numara aralığında, tanesi 20 lira. Şortlu ve güpürlü pijama takımı kadın, XL'ye kadar beden bulunmakta, 50 lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 35 lira fiyatı. Sırtlıklı sandalye minderi, 13 lira. Dijital baskılı dekoratif kırlent kılıfı, tanesi 5 lira. Baton kek fanusu, 15 lira fiyatı. Duvar askısı boy aynası, 150 lira. Döküm waffle tavası, 45 lira fiyatı. Bambu dörtlü yuvarlak ve çerezlik kase, 15 lira. 5 raflı malzeme dolabı, 70 lira fiyatı. Alüminyum baklava ve börek tepsisi, 44 santim boyutunda, 22 lira. Hisar altılı çelik pizza bıçağı, toplam 20 lira. Porselen demlikli çay makinesi, 70 lira fiyatı. Gri düz fon perde, 35 lira. Kahve saklama kavanozu, tanesi 5 lira. Askılı dolap içi düzenleyici organizer, 20 lira fiyatı. Silikon bulaşık yıkama fırçası, tanesi 9 lira. Pencereli saklama çantası dörtlü set, toplam 30 lira. Şafır üçlü kek kalıbı, arkadaşlar içerisine bir adet göbekli, bir adet kelepçeli ve bir adet baton kek kalıbı bulunmakta, toplam 75 lira. Nehir 5 parça servis takımı, 25 lira fiyatı. MDF mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 230 lira. Pratik yaprak sarma makinesi, 14 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim, kendine iyi bak, hoşça kal.